Steal a Brainrot'ta yeni kutulardan açacağız ve çok değerli karakterler elde etmeye çalışacağız. Şu anda Noel Baba şeker dağıtıyor mu bilmiyorum. Ha bak iki saat sonra gelecekmiş. Noel Baba'nın şeker festivali o zaman başlıyor. O zaman bu kutulardan alabiliyoruz. Ben şu anda bunlardan alabilirim çünkü ben biriktirmiştim zaten. Şimdi gelmesi lazım. Nerede? Benim direkt base'ime mi gidiyor? Bakalım. Burada benim geçenki bölümlerden açmadığım kutular da vardı. Mesela bunu bir açalım. Umarım güzel bir şey gelir buradan. Hadi güzel bir şey gel. Ben hayal kırıklığına uğratma. Yapma ya. Lucky Block geliyor. Benim kutumu. Aha benim kutu geliyor. Gelsin, zaten efeksiz gelecek şu anda. Onu da alalım. Ya bu karakter gerçekten leş bir karakter ya. Gerçekten leşin de leşi. Neyse dursun şu an için, ellemeyeceğim. Burada da yine bak o şu inanılmaz para kazandıran bir kutuydu. Onu daha açmadık. Bunu açacağım ilk olarak. Yani güzel bir şey ver ya. Hani milyonu dört yüz milyon olsun mesela. Hadi. Güzel güzel ama bunun normal hali çok kazandırmıyor. Bunun normal hali sekiz yüz yetmiş beş K falan getiriyor. Böyle tralalalar üst üste çıkmış, böyle role play yapıyorlar. Böyle şakamatik olarak takılıyorlar. Hadi buna en son mı açsak? Dur yukarıda ne var bakayım. Yukarıda sadece değerli karakterlerimiz vardı zaten. Neyse onların paralarını topladık. O zaman bunu açıyorum. Bundan çok umutluyum. Hadi güzel bir şey gel. Hadi umutluyuz. Ve yapma işte ya. Hani biraz daha değerli bir şey verebilirdin, anlıyor musun? Hani gidip üstüne bu kadar efekt olan bir şeyi gidip de bana değersiz bir karakter olarak vermemeliydin. Abi benim yukarıdaki karakterlerle ben public sunucuya girsem var ya olay çıkar. Şunları şuraya atalım. Şurada bir kutumuz daha var. Bunu açmadık. Bunu da açalım. Bu brain rotları atalım ya buraya. Brain godları daha doğrusu. Bak yine panda geldi. Bunları buraya atmak istiyorum. Sen de gel bakayım buraya. Bunu da attık. Başka brain god'umuz var mı bizim değersiz? Ve ben kendim ekstra bir şeyler de almak istiyorum aslında bu bölüm. Bayağı hatta Robux harcayıp bir şeyler alasım var ama kazıklanır mıyım kazıklanmaz mıyım? Bak radyoaktif diyor ya. Şu anki efekt bu olduğu için bunlardan üç tane satın al diyeceğim şuna verip. Şimdi üç tane şunlardan satın alsam ne kadar güzel bir şey çıkabilir? Şüpheli. Hani inanılmaz güzel bir şey ne kadar çıkabilir? Çok merak ediyorum. yüzde otuz şu Pakamarat gelecekmiş. Yani beni sinir eder. Bak yüzde otuz panda gelebilirmiş. Pakamarat gelebilirmiş. yüzde yirmi beşlik gelebilirmiş bu. Ama ben merak ettiğim için almak istiyorum ya. Bir tane alalım en azından. Bir tane alalım yani. Gel bakayım sen buraya. Gel. Aldık. Direkt base'ime mi ışınlandı bu? Evet direkt base'ime ışınlanmış ya. Lütfen güzel bir şey çık bak. Gidip panda çıkarsam ben burada kafayı yerim. Bununla dönüştürme atmak zorunda kalacağım çünkü birazdan. Umarım güzel bir şey geliyordur. Hazır mısınız? Ve açtım. Aa bak sekiz yüz Robux falan verdik buna. Az para değil. Hadi güzel bir şey. Ya Pakamarat verme bana. üç tane alacağım bunlardan. Şu an hırslandım. Gerçekten benim sinirimi bozdu. üç tane satın alalım. üç tane aldık. Pakamarat geldi. İnanılmaz. Yani normal Pakamarat gelse en azından bizim Rebirth'e işe yarayacak. Bu Pakamarat normal Pakamarat da değil. Christmas Pakamarat oldu. Evet bunu açalım. Umarım bundan güzel bir şey gelir. Hani Brain God harici bir şeye okeyim. Hadi. Hadi. Dalga mı geçiyoruz ya? Panda geliyor, bu geliyor. Brain God vermeyin. Şu uzunlardan verin. Bak hotspot gelmiş mesela bize. Böyle güzel şeyler de gelebiliyor. Hadi. Hadi hayal kırıklığına uğratma beni. Güzel bir şey ver. Ya abi yapma, dalga mı geçiyorsun ya? Hadi bunu da açalım. Yine güzel bir şey gelir mi? Geleceğini düşünmüyorum. Gram güzel bir şey gelmez bundan.
Şaka mı yapıyorsunuz abi? Abi biz şöyle yapalım abi. Gelin siz gelin. Siz gelin buraya. yüzde yüz radyoaktif bir şey gelsin en azından. Bunları atalım. Zıplaya zıplaya gittik. Ha, at bunları buraya. Yani yapacak bir şey yok artık. Ne yapabilirim? Bu saatten sonra değiştiremeyiz. En azından radyoaktiflerin hepsini buraya atarız. Bak yüzde kırk beşlik bir radyoaktif etkisi olacak diyor. En değerli brain god'u falan elde etmeye çalışırız. Yapacak bir şey yok. En azından daha güzel bir şey çıkar diye tahmin ediyorum. Bunlardan daha güzel bir şey gelir ya. Şu pandanın tipe baksana, ben bunu istemiyorum. Daha güzel bir şey. Evet, yüzde yetmiş beşte radyoaktif bir şey gelecek. O şans yüksek. Şans yüksek şöyle. Lavakka'nın hediye veren versiyonu gelebilirmiş yüksek olarak. Basalım abi. Tabii ki bunu beklemeyeceğiz. Ben burada
Ginger Globo.
Secret gelecekti ağırlıklı olarak. Gelen karakter yine Brain God oldu. Bak Secret gelecekti. Şundan gelecekti. İnanılmaz ya. Dalga mı geçiyorsunuz abi? İnanılmaz. Sen gel bakayım şöyle. Ben o kutulardan yeni alacağım ki. Çok sinir etti beni. yüzde yetmişlik gelmez gider, yüzde onluk atar burada da. Abi ben Semih'in bizde dalga geçtiğini düşünüyorum. Ben hiç bunlardan satın almamıştım daha önceki videolarda. Hani bu bölüm bir ilk oldu. Pişman ediyor şu anda ama. Ciddi olarak hiç verim alamadık. Nerede en şanssız şey var o geldi. Hadi güzel bir şey. Bir secret ver be. Abi kaç bu? yedi dört tamam. Gayet güzel bir brain god. Hatta secret bu direkt. Secret da kabulümüz. İki tane geldi. Güzel. Şunu da açalım. Hadi güzel bir şey ver. Hadi güzel bir şey ver. Aynısından verdi ha bu sefer de sürekli. Şimdi bir deney yapmak istiyorum ben. Bunlardan alırsak, full bunlardan atarsak ne kadar değerli bir şey gelme olasılığı artar. Bakalım bir. Ben hepsini buraya bir koyayım. Değerli çünkü bunlar. Şu an çok mantıksız bir iş de yapıyor olabilirim. Onun için bakacağım tabii ki. Sen de gel bakayım. Evet. Çok kötü şeylerin çıkma olasılığı var. Secret gelebilir ama Secret'ları feda etmem bunun için asla. Ben biraz daha kutu almak istiyorum. Yani bu bölüm kutu alacağız. Bir tane alabiliyorum ya. O kadar alamıyormuşum. Yapacak bir şey yok. Bir tane alalım. Hatta iki tane alırız tek tek böyle alırsak. Bir tane daha alalım. Tüm Robux'u harcadık az önce. Harikayız. Aa, bir tane daha alabiliyorum. Üç tane alabiliyormuşum. Tüm Robux'umu harcadım. Hani bayağı bir on bin Robux vardı gördüğünüz üzere. Artık yoklar maalesef. Şunlar için gitti hepsi. Ve sonucundaysa sadece iki tane kutu alabildik. Umarım kötü gelir bu sefer. Artık hani Brain God gelsin istiyorum. Tamam, kabul. Kabul ediyorum. Brain God'lar gelsin ki ben Brain God atayım o içeriye ve radyoaktif bir şey çıksın içeriden. Abi. Ooo, yirmi iki milyonluk ho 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 sahur geldi. İnanılmaz. Güzel bir şey geldi. Tamam sen gel bakayım. Değerli bir şey aldık ya bu arada. Şaka maka güzel şeyler geliyormuş. Sen de koyalım şöyle. Galaxy Secret'ı atalım mı? Galaxy istemiyorum ya ben. Radyoaktif istiyorum. Karakter radyoaktif olursa her zaman daha güzel oluyor. Ay bir tane de şundan alalım. Gel bakayım sen. Bir tane koyalım ya şunların içine. Koyduk bundan. Mesela şu an şans ne kadar? yüzde elli beşe düştü. Yukarıdaki normal olanı alsak radyoaktif ne kadar olur ki? Yani radyoaktif gelmesini de istiyorum açıkçası. Biraz şans meselesi bu işler. Şunu bir koyup bakacağım şimdi. Test edeceğim. Evet, Noel Baba'nın birleşimini attık. Evet, yüzde altmış beş. yüzde kırk dokuzla radyoaktif gelme olasılığı var ama düşük bir olasılık. Hani bu kadar bir şey atıyorsak gerçekten güzel bir şey gelsin. Kafam çok karışık ya. Bir risk alıp ya bunu burada şu anda aktif edeceğiz ya da gidip Şu pahalı olanlardan birini daha koyacağız. Pahalı olanlardan koymayı açıkçası istatistik olarak tercih ederim. Şu an çok risk almak istemiyorum. Biraz daha garantici yüzde elli dörde çıkardık. En azından biraz daha çok şans var ve yüzde altmış beş bastım. Hemen açılması için de buraya tabii ki Robux vereceğiz. Her zaman bundan yapıyoruz. Ve bundan geldi. Kötü mü bu?
La vacca prese presente.
Radyoaktif bile gelmedi ya. Radyoaktif bile gelmedi. Radyonun aktif hali bile gelmedi. Dolandırıldık.
Va! Dolandırıldım la!
Siz siz olun. <laughs> Kamu spotu bu bölümden anlayacağımız. Kesinlikle gidip de böyle saçma saçma yüksek değerli şeylerinizi vermeyin. Zaten Bulagen de geçenki bölümlerde ho ho sahuru böyle koymuştu makineye. Çok kötü şeyler gelmişti. Hani zaten alınabilecek bir risk değil bu arada böyle şeyler. Bu değersiz şeyleri de atmak istiyorum makineye. İstemiyorum mesela. Bunun üstünde dört tane efekt var, çok az kazandırıyor. Tüm Robux'u harcadığıma inanamıyorum. Yaptık böyle bir hata. Şunu atalım. Değersiz her şeyi atacağım. Şu on milyona dokunmam. Örümcek güzel kazandırıyor. on milyon iyidir. Sen gel bakayım şöyle. Güzel. Abi bu galaksiyle bu normali de atmak istiyorum ya. Benim gözüme batıyor bunlar. Sinir ettiler beni. Şans ne kadar şu an? Şu an her şeyden gelebilir diyor. Çok karışık attığımız için her an her şey olabilirmiş. Ben hediyeden atayım. Zaten radyoaktifin etkisi bitti aslında şu anda. Buradan çıkacak karakteri sonraki videoda ancak görebileceğiz. Çünkü yapacak bir şey yok. Mutasyon yüzde beş galaksi gelebilir. yüzde beş altın gelebilir. Özellikler de bunlar. Bayağı özellik attık aslında, bakacağız artık. Sonraki bölümü açarız. Ne kadar Robux'um kaldı? Robux'um kalmamış. Fakir olduk şu anda. Robux fakir olduk. Şurayı kilitleyelim. Hemen public sunucuya gireceğim. Çünkü bunları çaldırmayacağımı düşünüyorum. Ama değerlileri en aşağılarda tutmak benim özelliklerimden biri değildir. Ben yukarıya koymayı tercih ederim. En azından burada dursunlar. Burası bir tık daha güvenli. Çok güvenli değil ama bir tık daha güvenli. Sen de gel şöyle. Benim base'de var ya, manyak bir toplanma olacak şimdi. Zaten benim karakterlerin değerleri de yüksek. En üstteki karakter kırk beş milyonluk var ya, onu gören kudurur zaten. Bir kudurmaya başlar. Şimpanzini bananini gibi anırır. Evet tamam, on trilyon yaptık. Artık Rebirth için gereken yüz trilyon. Şu yılbaşı ağacındaki olayı aldık mı biz? Ha, şekerimiz yoktu bak, şeker aldık ve kutu mu oldu bununla beraber? Yok, burada kutu daha gelmiyor. Bu Noel Baba'nın olduğu bölümde çok ucuz bu festival blokları. Harbiden çok ucuz oluyorlar. Burada şu an ucuz değiller. Public sunucuya giriyorum ya. Canıma susadım şu an, hadi bakalım. Var ya, kafama kaç tane bir şey yiyeceğim şu anda, o bile şüpheli. Görünmezlik pelerini takmamız lazım bizim hemen. Bizim hemen bir tane görünmezlik pelerini alıp takmamız lazım. Çok sıkıntı olacak. Beni görürlerse çok sıkıntı olacak. Beni hiçbir şekilde görmemeleri lazım. Kendime Najin Blur almam lazım. Tamam, onu bir ben şey yaptım, kendime bağladım. Burayı kilitleyeceğim çünkü. Kilitledim bir de burayı. Hadi bakayım, burayı kilitledim. Kaç saniye ban yedi bu eleman? Oha, yüz doksan üç saniye. İnanılmaz. Bak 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 geliyorlar. Nasıl geliyorlar? Public sunucunun hatası budur. Gördünüz mü? Bak bunların hiçbir şeyi yok şu anda. Bir bende olduğu için battı. Hemen benimkini almaya çalışıyorlar. Hepsi de gayet zengin bu arada. Bunlar bu arada gerçek hesaplar ama buradaki karakterleri şu anda barındırmıyorlar hesaplarında da.
Giraffa celeste.
Çünkü gerçekten güzel karakterler var. Giraffa Celestre var. Alacak var mı? Ben alırım mı?
Giraffa.
Ben alırım bunu. Giraffa Celestre'yi aldım. Abi bak sana bir, bir ban atarım. Abi sana bir jail atalım. Sana bir ban atalım. Gelemedi. Ne oldu? Base'ine gelemedi.
<laughs> Bu da delilendi var ya, çalmak için kafayı yer buradan. Abi şu an herkes içeriye girdi mi bir şekilde? Oha! Kaç tane şey çalıyorsunuz? Yavaş, kaç tane götürüyorsun? Benim makine kurmam gerekecek buraya. Anlaşıldı. Bir şey çaldıracak biz. Bence çaldırırız ya. Çok riskli şu anda. kırk beş milyonla elletmemeye çalışacağım. Eleman yukarıda bekliyor mesela, anladın mı? Sıkıntı. Direkt sıkıntı. Ben içeriye makine kurayım bir tane. Çok riskli. Allah, base'imi açtı biri. Base'imi açtı, kapandı mı sonra, ne oldu? Abi ne oluyor? Ne oldu? Bir şey çaldılar ha benden, bir götürdü bir şey. beş milyonluk pek gitti. Gitti mi harbiden? Ben daha fazla bir şeyimin gitmesini istemiyorum. Ben daha fazla bir şeyimin gitmesini istemiyorum. Ellemeyeceğim abi. İnanılmaz, kırk beş milyonluk pet mi çaldırdım ben az önce? İnanılmaz. Gitti mi o? Gitmiş olabilir. Yukarıda çok değerli şeyler vardı. Bakalım şimdi kendi sunucumuza gelelim. Abi ben bir test yapayım dedim. Elimizde olanlar var. Hala var. Biraz yavaş yavaş geçeceğim şuradan, heyecanlıyım. Oo, buradan çalınan var. iki nokta sekizlik bir sanki secret vardı. Ha, yukarı mı taşıdık sanki onu? Dur bakayım. Yavaş yavaş geleceğiz. Tam burada duruyor. Yukarıyı çok merak ediyorum. Yukarıda görünmüyordu en son. Ee, örümcek duruyor. Ho ho savur duruyor. Bunlar duruyor. Abi nasıl çalabiliyor? Nasıl çalabiliyor? Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Elemana kırk beş milyonluk pet çaldırdım az önce. Ya umurumda değil bu arada ama nasıl çaldığını anlamadım. Çünkü gözükmüyordu çalma kısmı. Base'imi mi kırdı, ne yaptı bu o sırada götürdü, kaynak mı yaptı anlamadım. Yani kaşla göz arasında kırk beş milyonluk pet gitti. Umurumda değil zaten yani. Gram umurumda değil ama saçma. Gerçekten çok saçma. Ya public sunucuya girip bir de çaldırmamak şu an daha zor. Yani ben Rebirth'ümü artık yüksek seviyelere getirdiğim için pro oyuncular gelmeye başladı. Hani nerede ne yapacağını biliyor şu anki oyuncular. Fakirlerle oynadığında zevk alıyorsun. Bunlarla şu an zevk alamıyorsun. Bunlar içinden geçiyorlar elemanların. Demek ki neymiş? Artık değerli şeylerle kesinlikle public sunucuya girilmeyecekmiş. Sadece milletten çalmaya çalışılıp troll yapılacakmış. beş milyonluk pet gitti. Umurumda değil ya. Benim altmış yedi numaram var. Onu getirir buraya koyarım. Onunla da public sunucuya falan girmem. Bir de şöyle millet musallat olmaya başlıyor. Bak görüyorlar ya burayı. İçeriye dalıyorlar zaten klonlamayla. Ya şu özel sunucu olayı bir nimet. Bak kimse çalmaya çalışmıyor. Kafa rahat. Ama öbür türlü millet klonlamayla içeriye dalıyor. Çalıyor. Bir de o çalınma hissi çok kötü ya. O karakterin çaldıklarına gelen kötülük hissi, mutsuzluk hissi. Neyse, sonraki videoda o six seven'ı şu kırk beş milyonluk olanın yerine koyacağım. Adam olsunlar. Evet, e, kırk beş milyon gittikten sonra hayatı sorguladım ve artık böyle bir şey yapmamaya karar verdim. Döndürmemiz var mıymış? Şuradan bir kutu ver. kırk beş milyonun yerine telafi edersin. Aynen. bir nokta dört milyon verdi. Aynen, şu anda telafi etti bak. Bu bölüm hem tüm Robux'larım gitti, hem kırk beş milyonum gitti. Elde var. Ho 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 <laughs> sahur yani fıkra bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Buradaki kartlarda da diğer videolara gidebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.